Değerli Akus severler, kıymetli avcılar ve doğa severler. Akus ailesi olarak iki bin yirmi iki bin yirmi bir av sezonumuzun açılışının tüm camiamıza hayırlar getirmesini en içten dileklerimizle temenni ediyoruz. Tüm dünyayı etkisi altına alan salgın nedeniyle hep birlikte fazlasıyla zor zamanlardan geçiyoruz. Umuyoruz ki en yakın zamanda sağlığımızı tehdit eden bu salgını geride bırakıp hayatımızın normale döndüğü günleri karşılayacağız. Yeni av sezonumuzda salgın sebebiyle birlikte olamasak da her türlü desteğe hazır ve her daim gönüllerde birlikte olduğumuzu yinelemek isteriz. Sağlığımız için gerekli kurallara uygun şekilde keyifli avlar dileriz. Tüm avcılarımıza rastgele.
Yeni sezonda tüm avcılarımıza rastgele.
Yeni av sezonunda tüm avcılarımıza rastgele.
Yeni av sezonumuzda tüm avcılarımıza rastgele.
Bütün av camiasına rastgele.
Yeni sezonda tüm avcılarımıza rastgele.
Tüm av camiasına rastgele.